Tamamdır bakalım, yemekleri de hazırladık. Ben şu Kerem komiserle Aslı polisi bir arayayım şöyle.
Gol! Gol, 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 gol Gökçe abla.
Tombiş sus, telefonla konuşacağım. Hadi Kerem komiser aç şu telefonu, aç artık. Neredeler acaba, nerede kaldılar?
Alo efendim Gökçe, bakalım ne oldu?
Aa, geliyor musunuz Kerem komiser? Sizi bekliyoruz. Her şeyi hazırladım, yemekleri.
Aa, evet evet, 15 dakika sonra evdeyiz zaten. Biraz hazırlanıyoruz.
Aa,
Hazırlandıktan sonra çıkacağız. Haberiniz olsun yani. Yemekler hazır mı?
evet hazır Kerem komiser yemekler. Hadi bekliyoruz sizi. Bay bay.
Gol!
Tombiş ya.
Gökçe abla.
Tombiş topun havuza kaçtı.
Ah!
Ya oynamasana bahçede, yemeklerin üstüne top gelecek.
Ya, senin yüzünden kaçtı topum havuza kaçtı Gökçe abla, senin yüzünden hepsi.
Tombiş ben mi ittim topunu havuza? Allah Allah, kafayı mı yedin sen? Ya uzak dur yemeklerden, uzak dur.
Bana ne ya?
Ya Tombiş.
Ya of ya. Onu yapma, bunu yapma. Ben niye çıkmayayım zaten? Bana iyi top hazır.
Ama bugün Kerem komiserle Aslı polisi trolleyeceğiz. Bu yemekler onun için. Ha? <coughs> Tombiş niye osurdun? Tombiş iğrençsin sen. Sen kaç gündür kakanı yapmıyorsun?
Gökçe!
Ha?
<coughs>
Aa, Gürol, Gürol kalk lütfen. Ya senin osuruna bayıldı Gürol. Mutlu musun Tombiş? Al seni havuza ittim.
O ne Gökçe abla?
Allah Allah ya.
Dur ya, dur ya Gökçe abla. Gökçe amca kalk, kalk.
Ne oldu? Ne oldu? Oh, osuruktan bayılmışım ya.
Gürol iyi misin?
Kokudan bayılmışım vallahi.
Ya Tombiş bu nasıl bir koku? Sen ne yiyip ne içiyorsun? Kafayı mı yedin sen? Neyse Gürol hadi kameraları ver bana. 15 dakika evde olacaklarmış.
Aa, 15 dakika evde mi olacaklar? Aa, hadi hadi çabuk kamerayı yerleştirelim hadi.
Tamamdır bakalım. Arkadaşlar ben de o sırada sizlere konuyu anlatayım.
Aa.
Bugün Aslı Polis'le Kerem Komiser bize gelecek. Biz de evlere kamera yerleştireceğiz. Sonra evden çıkacak. Bakalım biz yokken neler yapacaklar. Kamerayı da aktif hale aynen bu şekilde getiriyorum. Gürol bir tane buraya koydum görmüş olduğun gibi. Sonra ikincisini de buraya koyayım diyorum.
Tamam.
Ne diyorsun? Bence yeterince mantıklı.
Aa, evet, mutfağı görelim bence. Bence aynen buraya koy.
Bence de.
Onu aktifleştirdin mi sen kamerayı?
Evet tabii ki de aktifleştirdim. İkisi de aktif halde. Hatta şöyle kontrol edelim. Aa evet Gürol aktif şu an, görebiliyorum evi. Bir de o zaman.
Tamam tamam, çok güzel.
Tamamdır, bahçeye koymayı sakın unutmayalım Gürol. Bahçe bizim için çok önemli. Hadi bakalım Gürol sakın unutma. Üçüncü kamera bahçede, tamam mı? Şimdi şunu da aktif hale getirdim. Ha? Tombiş bırak dedim şu yemekleri dedim sana ya.
Ya. Niye bir şey kaldım? Karnım acıktı. Ne yapayım? Karnım kaşındı. Gökçe abla bir tane aldım ya.
Tamam Gürol amcan sana gitsin para versin. Sen de git McDonald's'tan al istediğini, tamam mı? O zaman Gürol şimdi bu odaya koyacağım. Sonra da başka odaya koyacağım. Şimdi şuraya da bir koyalım arkadaşlar.
Aynen buraya da koy bakalım.
Aa, burası bence gayet yeterli. Tamamdır, buraya da koydum. Bunu da aktif hale getirdim. Son olarak da tuvaletle bizim oda kaldı, tamam mı Gürol? Haydi bakalım şimdi buraya da koyuyorum o zaman.
Aynen bizim yatak odamıza da yerleştir Gökçe, hadi gel.
Tamam geliyorum. Şimdi buraya da yerleştirdim arkadaşlar. Ha ne oldu?
Ya Tombiş ne yaptın ya? Odaya dağıtmış Gökçe, şuna bak.
Ya of ya Gürol hemen topla odayı.
Laptop yerde, o yerde, bu yerde.
Tamamdır bakalım bunları da koyduğuma göre. Yaşasın işte tamam, her şey hazır Gürol.
Tamamdır, çok güzel. O zaman birazdan gelecekler herhalde Kerem komiserler, değil mi?
Valla en son aradığımda 15 dakikaya geleceğiz demişlerdi. Şimdilerde gelirler.
Gökçe abla.
Ha efendim Tombiş.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun Tombiş?
Ya Gökçe abla ben istemiyorum Kerem komiseri sevmiyorum. Ben arkadaşıma gidiyorum. Bu gece arkadaşımla kalacağım ben. Yatağa gidiyorum, hadi görüşürüz.
Saçmalama, kalmana izin vermem. Gece saat olmadan gel çabuk, tamam mı? Allah Allah ya.
Ne dakika Allah aşkına, hadi bay bay pabuçumu ye.
Aa, sen popişini ya, Allah Allah ya.
<laughs>
Neyse hadi gel bakalım. Gürol biz de o sırada bekleyelim kameralarda. Zaten aktif halde. Hadi gel bakalım, oturup bekleyelim, ne dersin?
Oo, yemeklerden bir sürü kalsın olur. Bu çok güzel duruyor hepsi.
Hayır, asla olmaz. Bence Kerem komiserler bizim arkamızdan asla konuşmazlar. Onlar bizim en yakın arkadaşımız Gürol.
Ya.
Sence konuşacaklar mı?
Bence konuşacaklar. Ben Kerem komisere çok güvenmiyorum. Baksana Tombiş bile güvenmiyor.
Of.
Yani çocuk gitti hemen.
İyi tamam bakalım, hadi bekleyelim o zaman.
Hadi gel bakalım Aslı, Gürol'un evine gidelim. Vallahi karnım çok acıktı.
Ya neden gidiyoruz ki onların evine? Ben onların evinde yemek yemek istemiyorum.
Ya o ne olacak Aslı yani? Çocuklar davet etmiş. Bir saat dursak ne olur yani?
İyi tamam bak bir saat sonra ama eve giderim ona göre.
Tamam merak etme. Neyse kapıyı çalalım bakalım şöyle. Gökçe, Gürol biz geldik. Kapıyı açın.
Gürol yeme diyorum şu yemeklerden, bir bırak artık şu yemekleri ya.
Gürol, Gökçe kapıyı açın.
Aa, kapı çaldı.
Aa, Kerem komiserler geldi. Sonunda be, vallahi yemek yiyeceğim ya.
Geldi geldi. Tamam sessiz ol şimdi, sessiz ol, tamam mı? Hadi gel bakalım. Geldim geldim. Hoş geldin. Ya Kerem komiser ne yapıyorsun Kerem komiser ya? Açtık işte.
Ne yapıyorsunuz bakalım, ben geldim. <laughs> Şaka yapayım dedim size.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel bakalım Aslı, nasılsın? İyi misin bakalım?
İyiyim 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 sağ ol.
Tamam ben de iyiyim, sormadın ama neyse hadi gelin bakalım oturalım size. Çok güzel yemekler hazırladım.
Yemekler nerede? Burada yok mu Gökçe? Yemek falan nerede? Biz bak o kadar yemek yemek için geldik yani. <laughs> Şaka yaptım şaka yani, sizi görmek için geldim de.
Ya sadece yemek yemeye gelmemişsinizdir inşallah. Bahçeyi hazırladım. Hadi gelin bakalım buraya.
Ha, başladı yemekler, hadi gel bakalım Aslı.
Ay şu eve bak, iğrenç kokuyor.
Hadi gel aşkım gel hadi ya, saçmalama gel şuraya.
Aa, Gürol ne dediğini duydun mu? Benim evime çirkin kokuyor dedi. Oysa ki evim mis gibi kokuyor benim.
Bence haklı yani. Tombiş osur basır duruyor Gökçe evinde.
Ya osuruğu dışarıda yaptı. Allah Allah, sinir oldum. Neyse hadi gelin bakalım buradaki yemekleri yiyelim, tamam mı?
Aşkım hadi otursana.
Ya ben oraya oturmam, baksana kuş kakası var vallahi orada oturmayacağım. Ben ayakta duracağım. Gitsene Kerem ya.
Kuş kakası nerede acaba Aslı? Bana bir gösterir misin rica etsem?
Aa, şey yap Gökçe, sabah benim kuş pisliği de kafama onu söylüyor yani, öyle değil mi Aslı?
Ha aynen aynen.
Kesin öyledir. Ha, benim telefonum çalıyor. Alo, kimsiniz? Aa, Arda mı? O, olamaz. Tombiş de mi yanında? Aa, hemen geliyoruz, hemen geliyoruz.
Ne oldu Gökçe, ne oldu, ne oldu?
Hiç merak etmeyin. Gürol olamaz, Tombiş'in başı dertteymiş. Biz hemen geleceğiz. Siz o sırada yemeklere başlayın, olur mu?
Ay, yani biz burada mı bekleyeceğiz?
Aynen biz bir saate geleceğiz ya.
Evet.
Arda merdivenden giderken ayağını düşmüş, kırmış da yani.
He anladım, iyi tamam bakalım o zaman, biz bekliyoruz sizi burada.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım. Hadi Gökçe koş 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 koş.
Hadi gel bakalım. Ha Gürol, inandılar mı sence? Hadi gel bakalım dışarı çıkalım. Aa, oradan bakıyor. Hadi gel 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 şöyle.
Gel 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 gel. <laughs> Hadi bak bakalım şimdi Gökçe.
Yaşasın. Evden çıkmayı başardık. Hadi gel bakalım Gürol. O zaman hazırsan şöyle gel yanımda dur, tamam mı? Ben bunu elime alıyorum.
Tamam tamam duruyorum.
Sonra da izleyeceğiz, tamam mı? Hazır mısın bakalım? Şöyle açıyorum o zaman şöyle.
Hazırım.
Bahçe neredeydi? 2'deydi sanırım. Şöyle 2'ye tıklayalım. Aa, 2 mutfakmış. Tekrardan deniyorum. Şöyle 3 olması lazım. Ha evet, görüyorum Gürol onları.
Aşkım vallahi karnım çok acıkmış. Nam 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 nam.
Ya yeme saçmalama Kerem, saçmalama, yenir mi bu ya?
Gökçe bak ne diyor, duyuyor musun?
İnanmıyorum ya, şuna bak. Asıl o kendi yemeklerine baksın. Neyse dinleyelim hadi, sus.
Ay bu ne? Tombiş'in kılı var.
Hani nerede aşkım, saçmalama, kıl yoktur. Ay evet, Tombiş'in mavi kılı var üstünde.
Hayır ben bu yemeği yemem. Ben bu yemeği alırım havuza atarım.
Aa, benim pastamı havuza attı Gürol.
<laughs>
Gördün mü yaptığını?
Ama üstünde Tombiş'in kılı varmış Gökçe ya.
Ya Gürol yalan atıyor. Ne kılı? Tombiş'in kılı mı dökülüyor Allah aşkına? Aa, kurabiyemi aldı. Durdu, ne yapıyor?
Bak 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 şimdi ne yapacağım, bak basket atacağım. Hoba.
Hayır basket öyle değil, böyle atılır Kerem. İzle şimdi beni. Bak bak burada şimdi bak basket potası var ya. Hoppa basket.
Aa, Gürol benim çöreğimle basketbol oynuyorlar.
<laughs>
Bu ne kadar kötü bir şey. Niye yemekle oyun mu oynanır Allah aşkına?
Ya vallahi ben de çok sinirlendim Gökçe. Ne yapıyor bunlar böyle ya? Saçmalamışlar iyice.
Aslı bak aşkım bak. Hoba basket attım. <laughs>
Ya bu çok günah ya.
Ya.
Şunun yaptıklarına bak. Nimet o ya.
Gel gel Kerem. Hadi gel gel içeri televizyon izleyelim seninle.
İyi tamam hadi geliyorum bakalım canım.
Gökçe Gökçe salona geç, salon kapısına geç. Çabuk çabuk çabuk.
Gürol tamam kapattım, çıktılar. Ya yaptıklarını görüyor musun Gürol? Bu çok kötü bir şey gerçekten.
Evet çok kötü bir şey de. Hadi salona baksana, belki bir şeyler yapıyor olabilirler.
İyi tamam bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Ha tamam, buradalar işte. Salonda oturup televizyon izliyorlar.
Ya Kerem. Kerem baksana bu televizyon yeri çok kötü yerde değil mi?
Ay evet ya Aslı çok kötü yerde.
O zaman ben bunu alıyorum şöyle.
<gasps>
Bunu ne yapıyorum? Buraya koyuyorum. <laughs>
İnanmıyorum Gürol.
Ay evet evet.
Bu yaptıkları çok ayıp.
Dur ben de koltukları alıyorum. Bekle bekle Aslı. Şöyle koltuk alalım. Bence buraya doğru izleyelim. Ne diyorsun? Çok kötü yere koymuşlar ya. Sen de o koltuğu al bakalım.
Aldım aldım. Şöyle alayım şunu. Aldım buraya koydum. Gel bakalım burada televizyon izleyelim. <laughs>
<laughs>
Gürol inanmıyorum.
Gökçe televizyon değiştirdi.
Televizyonumuzun, koltuklarımızın, evimizin her şeylerinin yerini değiştirdiler. Aa bak bak şuna bak. Dolabıma bakıyor.
Şöyle bakayım çerez var mı? Var var vallahi hamburger buldum Aslı.
Ay hamburger mi? Getir de yiyelim o zaman.
Yap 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 yap. Yiyelim bakalım şunu. Oh oh. Yap, yap, yap. Bütün yemek yiyorum Aslı.
Aa inanmıyorum Gürol. Bütün yemeklerimizi bitirdiler. Onca yemeği koymuştum önlerine. Onlarla basketbol topu oynadılar ama.
Yap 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 yap. Aa galiba çok güzel şeker ya bu. Gerçekten de çok güzel.
Ya yeme yeme o kadar zararlı şey. Şuna bak. Evde bir tane sağlıklı bir şey yok. Hep zararlı şeyler var ya Kerem.
Aa.
Ay evet ya.
Ay. Ay.
Gürol, Aslı polis evimin ortasına kakasını yaptı. İnanmıyorum, ben artık dayanamayacağım Gürol. Ya Gürol, yaptıklarını görüyor musun şunların? Çıktım ekrandan. Ya inanmıyorum ya.
Ya Allah cezasını versin Gökçe bunların. Gel Allah cezasını versin ya. Evi mahvetti bunlar. Ya biz birisine güvenip evi bırakamayacak mıyız gerçekten de Gökçe?
Ya evet gerçekten.
Bu ne hal ya böyle? İnsan misafirini bilir.
Bilmiyorum, inşallah bizim odamıza falan girmezler Gürol. Gerçekten çok sinirimi bozuyorlar. Neyse bakalım daha ne yapıyorlar. Aa, osurmuş evimin ortasına. Gürol inanmıyorum, evimin ortası yanıyor resmen şu an.
Aslı bak bak osurdum.
Gel gel odaya gel lan, buldum burada.
Gökçe odaya gittiler, odaya gittiler bizim odamıza.
Aa, tamam, hemen ekranı değiştiriyorum. Bakalım. Hayır burası bahçeymiş. Şöyle şurası mıydı? Hayır burası da şeymiş. Tamam en son burası. Ah evet, bilgisayarım elinde Gürol.
Bak şimdi ne yapacağım Kerem, bak bir izle. Hoba hoba hoba.
Gürol benim bilgisayarımın üstünde zıplıyorlar.
<laughs> Zıpla zıpla.
İnanmıyorum, ben artık dayanamıyorum.
Ay, bu ne böyle?
Çok sinirlendim.
Paçoz Gökçe'nin kıyafetine bak. Paçoz ya bu kız.
Ay evet ya, Gürol'un da ayakkabılarına bak. İğrenç çakma ayakkabı giyiyor. Fakir kızım bunlar, fakir. Ha yatağına bak, yatağı da pislik içinde. Aa burada Gökçe'nin telefonunu buldum bak.
Hadi hadi karıştıralım bakalım kimlerle yazışmış Gökçe.
Gürol telefonumu karıştırıyorlar. Kıyafetlerime de paçöz dediler. İnanmıyorum, bu yaptıkları çok yanlış gerçekten.
Ya çüş pes ya gerçekten. Baksana telefonu karıştırıyor Gökçe, neler yapıyor.
Aa bak bak ne buldum ne buldum.
Ya çok sinirleniyorum.
Şimdi Gökçe'nin Instagram'ına hikaye atacağım. Ben malım diye. <laughs>
İnanmıyorum. Ben daha fazla tahammül edemeyeceğim Gürol. Sen burada bekle, ben onların yanına gideceğim, tamam mı? Bu yaptıkları çok yanlış.
Dur dur aşkım, nereye gidiyorsun? Dur gitme bence.
Aa, ne yapacağım o zaman gitmeyip? Tamam bir kere daha izleyeyim bakalım ne yapıyorlar.
Gel gel. Şimdi bak ne yapacağım. Gel benimle Kerem.
Tamam geldim geldim, ben malım yazdım. Ben sakatım yazdım Instagram'ına.
Aa Gürol lavaboya girdiler. Hemen lavaboya girmem lazım. Ah tamamdır. Evet bizim banyomuzdalar şu an. Aa tuvaletimizi kırdılar.
Aa, bundan sonra Gökçe Gürol Tombiş kakasını yapamayacak.
<laughs> Ben de şöyle şu duşakabini bozayım da şöyle çişimi yapayım hatta, dur şöyle kuvvetin içine. Çiş.
Aa küvetimizin içine çişini yaptı.
<laughs>
İnanmıyorum, klozeti de kırdılar Gürol. Gürol bunlar ne yapmaya çalışıyor? Ben artık dayanamayacağım gerçekten. Aa.
Aa, <laughs> kakamı da yaptım. <laughs>
Gürol yok yok, çıktım ben. Ben artık dayanamıyorum. Ben onlarla gidip konuşacağım. Sen beni burada bekle, tamam mı? Aa, bu kadarı çok fazla artık. Aa, şöyle açalım bakalım kapıyı. Ha, Kerem komiser, Aslı polis, ne yapıyorsunuz siz burada?
Aa, siz bir saate gelmeyecek miydiniz? 10 dakika oldu.
Aa, nereden çıktın sen be?
Ne nereden çıktım? Ne demek nereden çıktım? Seni var ya parçalarım, duydun mu? Gel buraya, gel buraya.
Dur, dur yapma yapma.
Siz nasıl arkadaşlarsınız? Nasıl insanlarsınız? Bizim evimizi kırdınız.
Ne yaptık biz be, ne diyorsun?
Her şeyi gördük. Her yerde kamera vardı. Sizi izledik. Benim yemeklerimle basketbol topu oynadınız, tamam mı?
Aa!
Instagram'ıma hikaye attınız. Klozetimi kırdınız. Evimin yerini değiştirdiniz. Ha, hala aynısını yapıyor. Çık dedim dışarı.
Aa!
Sen artık benim arkadaşım değilsin.
Kerem Kerem kaç bırak.
Al bakalım, al bakalım.
Aa, hayır hayır hayır, kaç kaç Aslı.
Al dedim sana, al dedim.
Aa!
Gel buraya, senin saçını başını yolacağım. Kerem komiser, al dedim sana, sana da Al şöyle.
Bırak beni bırak beni.
Bu yaptığınız çok yanlış gerçekten.
Hayır, vurma vurma.
Bir daha sakın bizimle görüşmeyin. Siz kötü insanlarsınız. Kötü arkadaşlarsınız. Allah'ım yarabbim.
Aman be, sizin iğrenç evinizde kaldık sanki. İğrenç kaka kokuyor eviniz.
Siz kendi evinize bakın öncelikle. Sizin de yaptıklarınızı biliyoruz. Herkes arkanızdan konuşuyor. Gürol ya, yaptıklarını gördün mü? Beni çok üzdüler gerçekten.
Vallahi çok sinirlendim. Ben bu Kerem komiseri ağlama aşkım.
<laughs>
Ben bu Kerem komiseri şikayet edeceğim, tamam mı, emniyet müdürlüğüne? Onun işine son versinler. Gerçekten böyle polis olmamalı.
Evet, bence de öyle yapalım. Arkadaşlar sizce de Kerem Komiser'le Aslı Polis'in yaptıkları çok kötü şeyler değil miydi? İnsanların evi karıştırılmamalı gerçekten. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Arkadaşlar en kısa zamanda da gerçek yüzüm gelecek. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Haydi bakalım, şu anda ekranda çıkan iki tane videoya tıklamayı da sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.